Televizyonda algı yapıyorlar programlarda. Sergen Hoca'yı niye atılmadı, niye atılmadı? Yani ne kadar meraklıymışsınız benim atılmama. Ben daha önce atıldım çalıştığım yerlerde zaten, merak etmeyin yani. Onu çok merak ediyorsanız ben atıldım daha önce. Onu söyleyeyim. Ayrıyetten de siz benim atılacağıma nereden karar veriyorsunuz? Televizyondan mı karar veriyorsunuz? Ben kenarda dördüncü hakemle gayet seviyeli bir şekilde tartışıyorum, itiraz ediyorum. Kimseye bir saygısızlık yapmıyorum, hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum. Neden atılayım ben? Niye beni atsınlar yani? Niye beni zorla attırmaya çalışıyorsunuz? Bilmediğiniz konularda televizyonlarda konuşuyorsunuz anlamsızca. Kenarda ne konuşulduğunu, kenarda ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ama sadece televizyondan konuşuyorsunuz. Sergen Hoca'yı niye atmıyor, niye atmıyor? Ne oluyor yani? Ben atılınca rahatlayacak mısınız? Başınız göre mi eğilecek beni attığı zaman? Yani kenarda bazen biz de kontrolümüzü kaybediyoruz. Tepkilerimiz aşırı olabiliyor. Farklı tepki gösterebiliyoruz. Bu her zaman olmuyor. Bazen tansiyonu yüksek maçlarda, sıkıntılı maçlarda kenarda bu tür sorunları yaşıyoruz. Yani atılabilirim yani. Fatih Hoca da daha önce atıldı, ben de atıldım. Hepimiz atılabiliriz. Yaptığımız işin zaten doğasında var bu. Ama ısrarla televizyonlardan algı yapmaya çalışıyorsunuz. Hakem beni atsın diye. Ben de atılmayacağım, onu söylüyorum. Hiçbir şekilde itirazın boyutu saygılı bir şekilde olması gerektiği gibi olacak. Atılmayacağım. Hiç merak etmeyin.